Yalı Çapkını 34. bölümün fragmanı yayınlandı. Herkesin merakla beklediği yeni bölümde neler olacak sizlerle paylaşıyoruz. Ferit abisinin ölümünden sonra tamamen yıkılmıştır. İntikam ateşiyle yanıp tutuşan Ferit abisinin ölümünden sorumlu olan kişilerin peşine düşecektir. Gülgün ise oğlunun ölümünden Orhan'ı sorumlu tutar. Cenazede bile İfakat'la Orhan'ı yine samimi bir şekilde yakalayan Gülgün artık daha fazla dayanamamaktadır. Pelin ise yine bildiğiniz gibi araya nifak sokacaktır. Seyran ile Ferit'in arasını bozmak için sinsi planlar yapan Pelin, Ferit'in abisinin ölümüne sebep olanın Seyran olduğunu söyler. Ferit bu yaşananlardan sonra ne kadar yıkılsa da tek teselliyi yine Seyran'ın kollarında bulacaktır. Seyran Ferit'ten vazgeçmemeye yeminlidir. Ferit destek olmak için elinden geleni yapacaktır. Asıl en merak edilen konu ise Asuman, Fuat'ın ölümünden sonra ne yapacak? Asuman Fuat'ın ölümünü nasıl öğrendi? Asuman hala hastanede mi? Onun sağlık durumu nasıl? Bu bölümde göreceğiz. Asuman'ın çocuğu olmadığı için yalıda istenmeyen gelinken, Fuat'ın ölümünden sonra yalıda kalmasına izin verecekler mi? Burası da muamma. Yoksa İfakat gibi evin hanımı olup yalıda kalmaya devam edebilir. Şimdilik haberlerde Asuman'ın diziden çıkmayacağı kesinleşmişti. Bundan sonra ona nasıl bir rol yazılacağını merakla bekliyoruz. Fuat'tan sonra Asuman'ı neler bekliyor göreceğiz. Ferit artık yalının tek varisidir. Tek erkek torun olarak bakalım ileriki zamanlarda nasıl bir yol izleyecektir. Abisinin ölümünden sonra bence o ergen, serseri Ferit gidecek, onun yerine abisi gibi sorumlu, disiplinli bir iş adamı Ferit gelecek. Bakalım ileriki bölümlerde Seyran'la Ferit'in arası bozulacak mı? Ferit abisinin ölümünden kimi sorumlu tutacak? Korhan ailesi bu ölümden sonra nasıl bir yol izleyecek merakla bekliyoruz. Dizimiz hakkında yeni güncel haberleri öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz.